Türkiye'yi 1960 darbesine götüren hileli seçim. 1957 seçimlerinde ne oldu? Söylemezler, yazmazlar. Türkiye'yi askeri müdahaleye götüren o süreci hiç anlatmazlar. Tarih unutmaz. 57 yıl önceye gidelim. İktidardaki Demokrat Parti genel seçimi 7 ay önceye çekti. Halk 27 Ekim 1957'de sandık başına gitti. Seçim saat 17.00'da bitecekti. Fakat saat 14.30'da devletin tek radyosu, oy verme işlemleri sürerken Demokrat Parti'nin kazandığı illeri açıklamaya başladı. Şaka değil, gerçek bu. Cumhuriyet Halk Partisi lideri İsmet İnönü, Devlet Bakanı Fatin Rüştü Zorlu'yu telefonla aradı. Sizden bu suçun işlenmesine engel olmanızı talep ediyorum dedi. Bakan Zorlu, beyefendi Adnan Menderes'e gitti. İnönü'nün söylediklerini aktarıp radyo yayınının durdurulmasını istedi. Beyefendi sert çıktı, radyo sonuçları açıklamaya devam etsin dedi. CHP bu kez Yüksek Seçim Kurulu'na başvurdu. Radyo yayını durduruldu. Fakat DP zaten istediğini almıştı. Kimi CHP'liler Demokrat Parti kazandı diye sandığa gitmedi. Bu arada radyo evinden yabancı gazetecilere İsmet İnönü'nün yazılı açıklaması diye bir kağıt verildi. Sözde İnönü, seçimi kaybettik. En fazla 120 milletvekili çıkarabiliriz demişti. BBC'den France Press'e kadar yabancı gazeteciler haberi doğrulatmak için İnönü'nün yanına gidince, şaşıran sadece yabancı gazeteciler değildi. İnönü ülkesi adına utandı. Devlet, yalan söylemekle kalmıyor, yalan belge de düzenliyordu. Daha bitmedi. Bir de 1957 seçimlerinin İsmet İnönü'nün isimlendirmesiyle kütük marifeti var. Seçmen kütükleri hazırlanırken, CHP'li seçmenler kütükten yok ediliverdi. Yerlerine DP'li seçmenlerin adı hem de birkaç kütükte yer aldı. Yani bir Demokrat Partili birkaç sandıkta oy kullandı. Demokrat Parti kurduğu seyyar ekiplerle bu seçmenlerini sandık sandık taşıdı. Seçime iyi organize olmuşlardı. Organize işler konusunda bayağı marifetliydiler. CHP'li kimi seçmenler kütükte isimlerini göremeyince oy kullanamadan evlerine döndü. Hayır, daha bitmedi. Mehmet Barlas'ın babası Cemil Sait Barlas anlatıyor. Seçimden hemen sonra oy usulsüzlükleri bazı şehirlerde olayların çıkmasına neden oldu. Örneğin Gaziantep'te.
27 Ekim gecesi seçimi, CHP'nin 700 oy farkla kazandığı ilan edildi. Hatta Demokrat Parti'nin gazetesi Zafer bile bu sonucu yazdı. Fakat ertesi gün köylerden sayılmamış, unutulmuş oylar getirildi ve 1000 kadar oyla seçimi bu kez Demokrat Parti'nin kazandığı açıklandı. CHP'liler haklı olarak İl Seçim Kurulu'na itiraz etti. İtirazları kabul edildi. Oylar, tutanaklar, gerekli belgeler adliye binasına götürüldü. Pazartesi inceleme başlayacaktı. O gece adliye binası yandı. Bütün oylar yok oldu. Demokrat Parti'nin galibiyeti resmiyet kazandı. Şehirde gergin bir hava oluştu. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı töreninde Gaziantep'liler belediyeye yürüyüp seçimleri protesto etti. Valinin emriyle kitlenin üzerine itfaiye araçlarıyla su sıkılınca olaylar çıktı. Belediye tahrip edildi. Polisin halkı dağıtmak için ateş açmasıyla Demokrat Parti binasından da kitleye mermiler yağdırıldı. Olaylarda bir komiser muavini ile bir çocuk yaşamını yitirdi, çok sayıda kişi yaralandı. Zırhlı askeri birliklerin şehre girmesiyle olaylar yatıştı. Ardından şehirde CHP'li cadı avı başladı. Gözaltına alınıp tutuklananlar arasında kimler vardı bilir misiniz? Mehmet Barlas'ın babası Cemil Sait Barlas. Zeynep Göğüş'ün babası Hasan Celal Güzel'in dayısı Ali İhsan Göğüş. CHP'liler halkı isyana teşvik iddiasıyla Yozgat cezaevinde 5,5 ay yattı. Avukatları Profesör Doktor Turhan Feyzioğlu'ydu. Oy rezaleti yüzünden sadece Gaziantep'te olaylar çıkmadı. Mersin'de seçim cinayeti, Mersin'de de oy hırsızlığı olaylara neden oldu. Demokrat Parti'nin oy hilekarlığının ortaya çıkması, halkın sokağa çıkmasına sebep oldu. Olayları askerler bastırdı. Bu arada Mersin'de yaşanan cinayette CHP'li Mahmut Boytunç, Demokrat Partililer tarafından öldürüldü. Resmi makamlar katil diye Zeki Budur ve Murat Sevim adlı Demokrat Partilileri tutukladı. Ama katilin aslında Demokrat Parti Mersin Milletvekili Hüseyin Fırat olduğu yolunda söylentiler çıktı. Cinayetle ilgili haberlere yayın yasağı getirildi. Sadece Gaziantep ve Mersin'de olaylar çıkmadı. İstanbul, Ankara, Sivas, Giresun, Kütahya, Kayseri, Çanakkale, Samsun gibi birçok şehirde oyların çalındığı iddiası halkı sokağa döktü. Olayları bastırmak için şehirlerin üzerinden uçaklar alçaktan uçuş yaptı. İsmet Paşa, savaşta bile askeri uçakların sivil halk üstüne dalış yapmadığını söyledi.
Seçimin üzerinden 5 gün geçti. Fakat Türkiye sakinleşmedi. Bu nedenle 1 Kasım 1957'de TBMM açılışında Ankara'da olağanüstü güvenlik önlemleri alındı. Başkentin caddelerinde tanklar vardı. Yollar asker kordonu altındaydı. Gençlik Parkı'na, Güven Parkı'na askerler yığıldı. Aslında tüm bu gerginliğin nedeni meclis tutanaklarına yansıdı. 1957 seçimlerinde Demokrat Parti bir önceki 1954 seçimlerine göre 9 puanlık büyük oy kaybetti. Bunu bekliyorlardı. Bu nedenle işi sıkı tutmuşlardı. Ne olursa olsun kazanmayı amaçlamışlardı. Sonuçta, Demokrat Parti 1957 seçiminde CHP ile artık başa baştı. CHP'nin %41'ine karşılık %47'lik oyu vardı. Demokrat Parti'nin bu oyların ne kadarında kütük marifeti vardı, bilinmiyor. Bilinen, Türkiye'nin 27 Mayıs 1960 askeri müdahalesine böyle seçim şaibeleriyle sürüklendiğidir. Televizyonlara çıkanlar, gazetelerde yazanlar, bu konulara hiç değinmiyorum. Yalan üzerine iktidar inşa ettiler. Sağ partiler evvelden beri böyleydiler. Dini kullanıp insanları böldüler, kendilerini devletin sahibi gibi gördüler. Liderlerinin ardından ona fanatik gibi bağlı vatandaşlar, kendi geleceklerini yaktıkları gibi milletin, devletin ve vatanın geleceğini de yok ettiler. Şimdi bütün bu olanlar sanki bir yerden tanıdık geliyor gibi değil mi? Türk milleti olarak sürekli aynı şeyleri yaşıyoruz. Umarım gelecekte bunlardan ders alır ve bir daha aynı yanlışa düşmeyiz. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Doğruları ortaya çıkaracak tek şey sizin desteğiniz.